Saç dökülmesi geçmişte olduğu gibi günümüzde de hem erkeklerin hem kadınların büyük problemlerinden biridir. Fakat saç dökülmesi daha çok erkeklerde olmaktadır. Eğer genetik faktörler etkili değilse saçımız neden dökülüyor? Saçlarımızın dökülmesinin en önemli sebeplerinden biri strestir. Stres anındaki hormonal değişimler saç dökülmesine neden olabilir. Stresten uzaklaştığımızda ise saç dökülmemiz tekrar azalmaya başlayacaktır. Bir diğer sebepse mevsimsel dökülmelerdir. Havaların aniden ısınması veya soğuması gibi sebeplerden dolayı saç köklerindeki denge bozulur ve saç dökülmesi başlar. Fakat bu olay kısa süreli olarak gerçekleşir. Kötü beslenme de saç dökülmesine davetiye çıkarabilir. Eğer beslenmeniz kötüyse saçlarınıza gerekli mineral ve vitaminler yeterince gitmez ve saçlarınız dökülmeye başlayabilir. Özellikle de demir eksikliği bu problemi ortaya çıkarabilmektedir. En önemli sebeplerden biri de hormonal sebeplerdir. Erkeklerde testosteron fazlalığı veya kadınlarda menopoz ve doğum dönemlerindeki hormonal değişimler saç dökülmesine neden olabilmektedir. Ayrıca saçlarınızı yıkadığınız suyun sıcaklığı ve sudaki klor miktarı saçlarınızı etkileyen önemli faktörlerdendir. Saçınızı ılık suyla yıkamanız daha sağlıklı. Peki dökülen saçların yeniden çıkması mümkün müdür? Öncelikle birçok firmanın mucizevi olarak tanıttığı ürünler sanıldığı kadar etkili değildir. Bu ürünlerden en etkili olanları saçı korumaya yönelik olanlarıdır. Fakat bu ürünleri kullanmayı bırakınca etkisini kısa sürede kaybediyor ve saçlar tekrar dökülmeye başlıyor. Peki saçınıza iyi gelebilecek veya tekrar çıkartabilecek yöntemler nelerdir? Saç dökülmeniz varsa en etkili yöntem mucizevi bir etki yapmasa da ısırgan yağı, çörek otu yağı, zeytinyağı ve sarımsak gibi bitkisel yöntemlerdir. Eğer saç dökülmeniz ileri seviyede yani kellik seviyesinde ise uygulayabileceğiniz en etkili yöntem saç ektirme yöntemidir.